Ha ha. Hayır, zombi geliyor. Kaçmam gerekiyor. Ha. Artık bendensin. Devam edelim. Beyler, haberleri gördünüz mü? Zombiler baskın yapıyor şehire. Nasıl oğlum? Haberlere hiç bakmadım. O zaman hazırlanmamız gerekiyor. Korkmayın. Yeneceğiz inşallah. Atlatacağız. Tabii ki de atlatırız. Neredesin? Ha ha ha. Ha. A. A. O. La. Ha ha. A. Artık bizdensin. Tamamdır. İyi misin? Sadece bir çizik. Devam edelim. A. <laughs> Belediye başkanım, şehire zombiler da girmeye devam ediyor. Çoğalmaya devam ediyorlar. E, buna dur diyemeyecek miyiz? Belediye başkanım, çok korkuyorum. Babam zombiler yüzünden zombi oldu. Babamı kurtarın lütfen. Belediye başkanım, bu zombileri öldürelim. Yeni robot yapabiliriz. Tın tın. Beyler, sakin olun. Senin babanı kurtaracağız dostum. Herkesi kurtaracağız. Zombileri insana çevireceğiz geri ve yeni bir robot yapıyoruz. Ha. Lan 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 lan. Püf. Belediye başkanım dikkat. Beyler dikkat. Öl lan. Hepinizi öldüreceğiz. Öl artık.
Ha ha. Eşeklere bakın. Şunu bir kopartayım. Ha. Ah. Başkanım. Öl lan öl. İyi misiniz? İyiyiz. O bunu öldürdüm yanlışlıkla. Şimdi tüm zombileri ezeceğim bro. Ha ha. Aa. <laughs> Lan düştüm arabadan. Gelin lan buraya. Aa. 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 Lan beni de ezdin. Eş. Tekerleği çıktı. Ah. Hala yaşıyorum. Oh, çok yoruldum. Plan yine başarısız. Allah kahretsin. Ah, zombiler hepinizi bitireceğiz lan. Gelin lan, siz hepiniz rehatek lan. Aa. Allah. Şimdi bu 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 bu. Lan. Ölün lan, yürüyün buradan. Şimdi daha doğru düşüneceksin. Aa, ha, ha. Başkanım iyi misiniz? İyiyim iyiyim. Bu silah sizin için. Sağ ol.
Artık daha rahat olacağız. Yeni robotumuzun gelişmesine çok az kaldı. Arkana bak. <gasps> Dur dur dur, arkama geç. Aa. Vuruyorum. Öl lan. Haha. Bunu bir inceleyelim dostum. Öldü. Tamamdır. Dikkatli başkanım. Kafasını kesmek gerekiyor. Kesiyorum. Tamamdır. Ananı avradını. Ay. Tamam, sakin. Sıradaki görev o çocuğun babasını kurtarmak. Baba, sen benim babamsın. Lütfen beni öldürme. Ne babası be? Ha ha, seni öldüreceğim. Hayır.